Vay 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 Demet abla. Hoş geldin. Evet Efe. Bugün güzel bir gün. Kılıç balığına doyacağız diye düşünüyorum. Bugün beş yüz iğne atacağız. Sert bir hava var. Aslında biraz daha açıktan atmalıyım. Erken düşecek. Bak bu rüzgarla erken düşecek takımlar. Bence daha da
Ulan yok, ulan yok.
velhasıl sabaha kadar avlanacak. Bu gece başında yatmayacağız. Mustafa Güzel'le beraber korkunç bir takım atacağız. Buzhanemiz oldu bu arada. Göstereyim mi? Bunun içini kılıç doldurmak istiyorum. Ağzına beraber kılıç dolmalıyız. Ay maşallah. Demet abla. Daha ısınmamış kılıçım. Kılıç istiyoruz. Köpek balığı istiyoruz. Köpek balığını siz görün diye istiyoruz. Yoksa öyle bir talebimiz yok. Bakalım. Rast gelsin. İyi seyret Efe.
Rastgele.
Dolapta kalan var mı? Yok. Düdüğü bağladın mı? Vay. Efe hep açık açık gideceğiz. Kanala kanala böyle Saroz'a doğru basması lazım. Sol cennetimiz var. Al sol. Evet. Mavi Vatan personeli. Bugünkü kılıç avımız bereketli geçer inşallah. Takribi dört yüz elli ile yapacağız. Başarılar diliyorum. Kazasız belasız avlarımız. Haydi rastgele.
İnşallah hayırla geçer inşallah.
Amca.
Evet. Evet. Sesi yok.
<laughs>
Bakalım nasıl geçecek.
Bakalım ya.
İyi geçer, iyi geçer.
İnşallah.
<laughs> Onu demeyeydin iyiydi. Şunu otopilota bağlı. Biraz daha şöyle uğurluyorsa yapalım.
Tamam. Pilotta.
Evet, günaydın herkese arkadaşlar. Bugün e, dün attığımız kılıç parakatları çekmeye gideceğiz. Mustafa Güzel.
Evet. Herkese günaydın.
Hayat sana güzel. Uyuyamamışsın.
Uyuyamadım. Büyük balık avı var bugün. Bugün inşallah daha güzel olacak. Herkese hayırlı geçer inşallah. Ne diyeyim?
Olur mu dev kılıçlar?
Çıktık. Bugün tutmak istiyoruz.
Ama Uğur Reis ağlara takıldı diyor.
Tutacağız. Bir yere takılmaz onlar.
Bir kere takılmaz. Evet. Evet Uğur Reis ağlara mı takıldı?
Vallahi öyle görünüyor.
Mutsuzsun. Ben sana dün ağlara takılıyor
Yo, gayet.
Ağları da çekeriz.
dedim.
Ağları da çekeriz.
Ne var?
<laughs>
Bizde geri vites yok.
Sonuçları sevmiyorlar.
Hadi bakalım ne olacak bugün.
Bugün parakat, ağ ne varsa çekeceğiz.
Derin diyor ki baba diyor şeylerde çok gitti geldi oldu diyor. Evet, çizgilerde bir an.
Aa. Bak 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 bak.
Vallahi öyle onu görmüş. Ondan sonra balık var diyor takımlarda, bakalım neler gelecek. Hadi bol şans diliyorum.
Haydi bakalım.
Rastgele hepimize.
Şimdi uydudan takip ettiğimiz ani şamandıra, yani uydunun ani gidişleri, yani şamandıraya vurduğunda hareketleri görünüyor. Bu da balık olduğunu hissettiriyor. Tabii bu varsayım, yaşayacağız, göreceğiz. Haydi rast gelsin.
Rastgele.
Derin ne yapıyor? elli kilo yem taktık. on bir mil takım attık. Bakalım, sert bir hava var. Gerçekten çok Zorlanıyoruz. Ama balık olabilir. Evet, bir ağırlık var. Biraz ağır git. Ağır ağır desta diyelim. Balık olabilir. Dikkat edin. Şamandıra batık durumda. Sancak yap. Bir ağırlık var. İnşallah kılıçtır. Haydi, haydi. Kakıç hazır mı her şey?
Hazır.
Biraz yol ver. Evet. O... Haydi, bir ağırlık var. Bir şey geliyor ama.
Hadi bakalım amca.
Kim geliyor?
Alayım boşa. Ver bir dur.
Yok. Böyle iyi. Al. Ağır ağır git. Bir ağırlık var, aşağıdan geliyor. Çok sert bir hava var. Çok zorlanıyoruz. Hafif iskele, hafif iskele.
Oo, iri kılıç.
İskele, iskele. Al boşa.
Evet, kılıç şamandıranın dibinde geliyor şu an.
Avlayın onu.
Ne bu?
Kılıç.
Evet.
Baba.
Suyun üzerine geldi.
Bravo reis.
Hop.
Allah'ına kurban dev gibi.
Of, fena.
Haydi amca.
Alın.
Hadi.
Ters yöne çektiniz ama.
Olmaz, olmaz.
Dur.
Geleyim mi? Rambo gelsin mi Rambo?
Çıkar kakıcı. Kakıcı çıkar.
Hadi bir. Yana çektim Yana yana.
Dişimle alırım yukarı, dişimle.
Hayır. Yana alalım. Yana alalım.
Hadi.
Haydi. Allah'ına kurban. Bravo reis.
Oy.
Bravo reis.
Al, al balığı bir.
Ha.
Vallahi billahi.
Al balığı hemen.
Ver kakıcı derin.
Vay anasını tam çıktı.
Vay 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 vay. Amca parçalanacak balık böyle.
Öyle değil Mustafa, elinle.
Yok abi dur kaldıracağım.
Çıkar abi kakıcı.
Dur kaptan aldım ben.
Çıkar kakıcı.
Ben bilmiyorum.
Yavru kaplumbağa bu.
Evet yavru. Karetta karetta.
Bak gözünde bir şey var onun.
Beyaz.
Evet, şamandıra yine batık. Bir ağırlık var.
Canlı galiba.
Acaba nedir, nedir diyor. Ne balığı ye, yiyelim.
Oo, bana bak.
Oo, canlı bu balık, dikkat et.
Aha.
Al Mustafa.
Eyvah, bir aksiyona bak.
Bunlar geliyor.
Kafa atıyor balık. Canlı olması sıkıntı.
Geri yap, geri yol ver. Al boşa. Balığı gördüm.
Alın şamandırayı hemen. Şamandırayı
Bana orkinos gibi geldi.
Bana da.
Canlı galiba.
Evet, balık kaçtı. Devam ediyoruz. Evet, kılıç balığı şu an suyun üzerine çıktı. Görüyorsunuz takımlarda şu an kılıç paragatında. Suyun yüzeyine çıkmış. Birazdan alacağız kendisini. Evet.
Eline girmeden hikaye.
Balık geliyor. Of. Çok iyi. Yine çok güzel bir boy. Günün ikinci balığı. Geliyor.
Çift dikiş mi yapmış?
Çok güzel balık.
Yakalansın.
Enes sen gagalatıyorsun. Oo, hop!
İçeride.
Hop! Hop!
Yine çok iri balık.
Evet. Yine aynı boy balık.
Evet, nasıl ama?
Harika.
Çok güzel.
Hemen bunu da buza yollayalım. Biraz
Şöyle bakalım.
serinlesin.
Harika arkadaşlar.
Aldım bile.
Tak şunları Seyfi. Geç amcam.
Tamam, şöyle bir poz vereyim ben kameraya.
Vereceğiz en son.
Güzel.
Hadi hadi bak.
Devam.
Şunu tut.
Evet, devam ediyoruz.
Evet Efe. Al bunu. Demin ki orkinos çok kötü patlattı ellerimi. Kayık büyük ya. Zapt edemedim. Ama arkadan güzel bir kılıç geldi. Orkinos'a üzüldük. Zaten gelmesini istemediğim bir hayvan da. Yani elimizi çok hırpaladı. Elimizi hırpaladığı için üzüldük. <laughs> Hava sert. Çok zorlanıyor. Ama tabii bu bunun için var. Olacak. Oluyor da. Kademe kademe. İnşallah güzel balık daha gelir. Güzel iri bir kılıç. Kaç kilo bu?
Vallahi kırk, ikisi de kırk elli kiloluk balıklar.
Güzel balık. Bak lambuka geldi. Bak bak bak.
Aha.
Bak. Al bir lambuka. Nerede o? Kaçtı mı lan? Kaçtı orada. Yavaş yavaş. Kapanmadı bu abi mi?
Mavi.
Kobra.
Jaws bu, Jaws.
Evet amca.
Jaws. Ne yapıyoruz?
Hemen ayık.
Mavi köpek.
Ne yapıyoruz?
Bana bak, elini kıstırma.
Ne yap?
Elini kaparsa görürsün abi.
Tamam, ne yapıyoruz ne?
Ver al.
Atacağız mı?
Tabii. Güzel, öyle değil. Ver bana.
Bir dakika abi.
Bir dakika. Erkek hayvan ha.
Ya profesyonel Mustafa Güzel var orada. Niye böyle yapıyorsun? İlker Reis.
Dişlerini göster.
Wow, Jaws. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yüz bakalım.
Al öyle.
Evet, saniyede gitti, saniyede. Devam ediyoruz. Evet, takımda bir balık var. Bakalım ne?
Bence kılıç.
Kılıç. Ölü.
Kılıç. Bravo.
Çok güzel.
Canlı nefeslerini veriyor gibi.
Son nefesini vereli çok olmuş gibi bence.
Böyle canlı şu an.
Öyle hayvan be ya.
Al boşa. Yavaş. Yavaş yavaş belinde. Ağır. Ağır.
Çekmiyorum bile şu an hiç.
Çok uyduruk duruyor.
Of var ya çok uyduruk duruyor. Balık direkt batar. Çok yavaş çek.
Yavaş yavaş çekiyorum.
Bak nereye? Kafaya takladın.
Rahat. Taktı mı? Aferin. Bravo.
Devam et.
Bu da fena değil, bu da fena değil. Bir yirmi kilo var.
Yani on beş on altı on yedi.
Bir yirmi kilo var, yirmi beş kilo arası var. Hadi bakalım rastgele.
Ya bak bir lambuka geliyor. Allah'ıma balina gibi.
Oğlum o nasıl lan bu kadar?
Aa, aa lan bu ne böyle?
Harbi çok büyük lan.
Bak çok acayip bir şey geliyor baba.
Değil mi?
Acayip büyük. Bak ben onu yan gördüm az önce.
Bayağı büyük.
Bak az önce bir ters ters döndü bak, böyle bir şey yok.
Gel beni. Asma.
Bak bir lambuka geliyor.
Masmavi görüyor musun?
Belki rekordur yani bak. Bundan daha büyük yakalanmış mıdır?
Ya bizde yakalanmadı. Ama daha şu anda yakalamadık yani.
Ya, bu kesinlikle bizim rekorumuz zaten ama bilmiyorum yani bundan büyüğü var mıdır?
Oğlum şunun büyüklüğüne bak.
Ya bir lambuka bu kadar büyüyebiliyor mu?
Oo, bak.
Vay anasını.
On alıyor.
Bunu
Çok büyük hayvan.
Battal boy. Ya bu ya.
Hadi Poker Reis.
Çok iri.
Gençlere bırakma bu işi. Bu dert konuşsun.
Evet.
Vay.
Maşa.
Vay.
Bu bu zamanı bak görüyor musun abi? Bir tane kaşık istiyor alt tarafı.
Evet.
Kopartacak yeri vur.
Ha bu kadar. Ay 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 ay.
Oo.
Oy! Aç şunu. Biraz.
Vallahi var ya şu değilsin sakat bırakır.
Varmış demek ki böyleleri.
Var demek ki abi, baksana ben bir defa görüyorum.
Vay anasını.
Adı ne bunun?
Şöyle bir kaldırsana şunu, kaldırsana bir şunu.
Mayı mayı. Bunu.
Ha.
Şöyle.
Haydi Allah! Hasbinallah!
<laughs>
Allah Allah! Nasıl?
Çok iyi. Aşırı iyi.
Nasıl ama?
Oy oy oy. Bir de fotoğrafını alalım bekle.
Al hemen.
Evet baba, ne geldi böyle ya?
Yeter.
Şuna bak. Kaç kilo tahmin?
yirmi.
Fazlası var, eksiği yok vallahi. Şuna bak. Evet, avımıza devam ediyoruz. Takipte kalın. Evet, neymiş gelen?
Oynatı durdur.
Durdur oğlum. Al bu canlı. Eldiven de yap. Al. Zorlandım, bırak gitsin ya.
Evet, kılıç. Of. Bugünün kaçıncı kılıç oldu bu ya? Dört mü oldu? Dört oldu.
Dört oldu dört. Aydın Reis.
Geliyor, geliyor. Vay, vay, vay. Of. Yine iri balık, yine iri balıklardan bir, bir tane daha geldi.
Güzel.
Üçüncü iri balık, dördüncü kılıç balığı.
Bıçak ver bakayım bana.
Güzel gidiyoruz.
Evet, evet.
İnşaat güzel.
Olacak, olacak.
Güzel boy. Hep böyle gelsin. Devam etsin. Ne derim?
İnşallah.
Zor.
Devam ki. Dur bakayım, gider hadi bir daha bakayım.
Balık gelmedi yahu.
Evet, takımların sonuna geldik. Nasıl, yoruldun mu amca?
Niye balık gelmedi? Balıklardan memnun musun?
Allah bereket versin ya, şükretmek lazım.
Ayrı canım da yani bu yüksek bir takım yani. Çok yoğun bir takım, uzun bir takım olduğu için.
Yani büyük bir sermaye var ortada, ona göre kazanmamız gerekiyor.
Tabii canım, ona göre takım atıyoruz, ona göre para kazanmamız gerekiyor. Yine de bereket versin. Güzel bir av oldu ama.
Tabii canım. Allah belamızı verir yoksa.
Verir verir. Hiç şaşırmaz.
Gideyim bir aşağı bakayım.
Yorulduk, Allah aşkına bittik. Dört balığımız var, güzel.
Aynen.
Ama dev bir lambuka geldi.
Süperdi ya.
Evet, çok güzeldi. Eğlenceli bir avdı bugün.
Bugün yine takım atacağız.
Evet.
Yarın devam. Bu işler böyle.
Takipte kalın. Bu tür avcılıklara devam edeceğiz. Kılıç balıkları olsun, lambukalar olsun.
Daha
Orkinos da gördük bugün ilk defa.
çok kötü yaptı ama ha. Yani
Bize bizim buradaki çok kaliteli orkinos. Aslında onları alabilsek çok güzel olur.
yasak.
Bir tane şöyle yemelik alsak aslında.
Olmaz. Boğuşuyor.
Birinci kalite oluyor bu. Sarı kan... Yellow fin değil mi bizimki? Yo, bizimki blue fin.
Mavi yüzgeçli.
Aynen.
Dünyanın en değerli orkinosu.
Çok iyi. Lezzet, çok lezzetli.
Ya haksızlık ama şöyle.
Ama
Su ürünlerine bildiriyorsun. Parasını ödüyorsun. Alıkoyabiliyorsun öyle. Yani parayı veren düdüğü çalıyor bu alemde. Tamam al boşuna.
kota satın alıyor. Kota satın alıyorsun yani.
He?
Kota satın alıyorsun su ürünlerinden.
Öyle mi?
Öyle mi? Öyledir herhalde.
Yani mantıken öyle. Doğru söylüyorsun.
Ama özel teknelerde ben görüyorum. Bağlıyorlar kayın arkasına on tane on beş tane orkinos.
Onlar da var. Onlar da var öyle bir hak.
Ya.
Nasıl adaletse bu? Ya biz ticariyiz ya, satıyoruz diye algı var herhalde. Bilemem yani. Sonuçta devlet yasaklamış. Yapabileceğimiz bir şey yok. Yasaksa yasak. Oyun gibi sorgulamıyoruz maşallah. Ama madem gırgırların hakkı var, e onlar da ticari balıkçı. Biz de ticari balıkçı. Bizim niye yok? Yani bu aslında soru işareti. Bence yanlış bir uygulama. Yani bizim de kotamız olmalı. Trolün gırgırı nasıl varsa, trolün yok ama gırgırı var. Bizim de olmalı. Ki aynı statüye sahip. Bilemiyorum ya. Önemli değil. Çok da sorgulamamak lazım. Evet, takımlarımız bitti. Limana gidiyoruz. Orada balıklarımıza bakacağız. Haydi rastgele.
Rastgele.
Evet arkadaşlar, günün sonuna geldik. Yorucu bir gündü. Güzel. Bugün iyi geçti. Nasıl Mustafa?
Çok güzeldi. Bereketli bir av oldu.
Uğur? Böyle bir lambuka gördün mü?
Daha önce biraz daha ufaklarını gördüm ama bu bayağı iri bir
Uzun yıllardır görmedik.
Çok iri bir hayvan gerçekten.
lambuka. Evet.
Biz de inanamadık.
Güzel bir hayvan.
Bunu alıkoyduk e, yemek için. Birazdan ayıklayacağız.
Sülalemize yetecek.
Haydi bakalım. Cümlemize rast gelsin. İnşallah iyi bir video çıkar Efe.
Rast gelsin.
Güzeldi.
Hadi bakalım. Rastgele.
Haydi.
Rast gelsin.
Rast gelsin.
Abone olup like atmayı, yorum yazmayı.
Evet arkadaşlar. E, uzun zamandır video atmıyoruz. Bundan sonra balık avlarımız böyle geçecek inşallah. E, izliyoruz, abone oluyoruz, like atıyoruz.
Ve bu yeleleri yeleleri çekiyoruz.
Yorumlarınız önemli. Biz her yorumu okuyoruz. Herkese rast gelsin.
Rastgele.
Serhat'ın araba geldi.